Kanaryalar konuşun. Hepsi iyi. Fenerbahçe, Galatasaray'ın da listesinde olan Matteo Guendouzi için girişimde bulundu. Yönetim, Fransız orta saha için Marsilya'ya teklifini sundu. Fransız ekibi de Sarı lacivertlilere yanıt verdi. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Süper Lig'e 2-2 ile başlayan Fenerbahçe'de moraller yerinde, Sarı lacivertliler aynı başarıyı Avrupa'da sergilemek istiyor. Fenerbahçe buna göre Konferans Ligi'nde Twente ile karşı karşıya gelecek. Yönetim ise bu sezon gerçekleşen transferlerden oldukça memnun durumda. Başkan Ali Koç'un ise bu transferlerle durmayacağı öğrenildi. Ve beğenilerinizi bırakmayı unutmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam. Sarı lacivertlilerin listesinde ise kariyerini Fransa'dan sürdüren bir yıldız olduğu iddia edildi. Fotomaç'ta yer alan haberde Fenerbahçe'nin Guendouzi için yaptığı teklif Marsilya tarafından kabul görmedi. Fransız basını, Marsilya'nın oyuncu için 20 milyon euro istediğini ancak Fenerbahçe'nin teklifinin 15 milyon euro olduğunu yazdı. Ki Fener taraftarları Matteo'nun Kanarya takımına katılmaması ayıp oldu mu sizce? Fikirlerinizi yorumlarda bırakın çünkü fikirleriniz Lanterna için çok önemli. Kanala abone olun, çünkü ben güncelim ve sizi en son haberlerden haberdar edeceğim.